Seni gittikçe daha çok sevmeye başladım.
O halde yüzde otuzdan borç ver.
Yüzde kırk.
Ve Merkez Bankası bugün faiz indirimlerine kaldığı yerden yeniden başladı. Ama beklentilerin bir tık üzerinde indirim yaptı bugün. Beklenti iki yüz elli baz puan kendi politika faizini indireceği biçimde üç yüz baz puan indirdi. yüzde kırk altıdan kırk üçe çekti. Şimdi hemen yarından tezi yok. Bankalar mevduat faizlerini indirecek. Para piyasası fonlarının getirileri de elbette şimdi biraz düşecek. Nereye düşecek? Özellikle stopajı çıkardıktan sonra aylık ne kadar getiri olacak para piyasası fonlarında, onlara da birazdan bakacağız. Ama bundan önce beklentilerin bir tık üzerinde indirim meselesine kısaca bakalım. Çünkü Timothy Ash'in dikkatini çekmişti bugün. Timothy Ash Türkiye piyasalarının emektar yabancı yatırımcılarından biri. Ve diyordu ki Fatih Karahan Merkez Bankası'nın başkanı Londra'ya geldi ve şahin bir konuşma yaptı. Yani daha sınırlı bir indirim yapabileceği sinyalini vermişti. Ama Türkiye'ye döndü ve üç yüz baz puan, yani beklentilerin üzerinde bir indirim yaptı. Bu Merkez Bankası'nın itibarı açısından pek iyi olmadı diyordu. Gerçekten ben de sizinle geçtiğimiz haftadan beri paylaşıyordum. Anketlerdeki beklenti iki yüz elli baz puan indirim yapacağı biçimindeydi. Niye üç yüz baz puan yaptı? Bu çok büyük olasılıkla reel sektörden yükselen feryatlarla yakından ilişkili. Tekstil sektörü, inşaat sektörü, pek çok sektör gerçekten zorda ve zaten çok ciddi bir indirim bekliyorlardı. Bunu istiyorlardı ama sadece reel sektör değil, aynı zamanda iktidara yakın medya da bunu istiyordu, bekliyordu. İktidara yakın iş insanları kuruluşu MÜSİAD da bunu istiyordu, bekliyordu. Özellikle Yeni Şafak, iktidara yakın bir gazete biliyorsunuz, bayağı sert biçimde eleştiriyordu ve Merkez Bankası'ndan bayağı ciddi bir indirim yapmasını bekliyordu. Bunlar üzerine işte beklentilerden bir tık daha fazla indirim yapması Merkez Bankası'nın insanın aklına gerçekten bu taleplerin etkili olduğunu getiriyor. Peki şimdi gelelim şu anda para piyasası fonlarının getirileri bugünkü indirim sonrasında nereye düştü ve bu yeter mi yoksa artık dövize geçmenin zamanı geldi mi sorusuna. Hayır, hala T L'de bugünkü indirime rağmen iyi bir getiri var gibi. Çünkü bugünkü indirim sonrasında aylık şu anda faiz getirisi yüzde üç buçuk civarına indi. yüzde dört civarında getiriler görüyorduk. yüzde üç buçuk civarına geriledi. Bundan tabii ki stopajı çıkarmamız lazım. Stopaj yani vergi yüzde on yedi buçuğa yükseltilmişti bu ayın sekizinde. Onu da çıkardığımızda şu anda Türk lirasında aylık yüzde iki nokta doksan beş yani yüzde üç civarında net getiri olduğunu görüyoruz. Yeter mi? Şimdi bir kere dolarda o kadar yükseliş yok. Yani aylardır işte bazen yüzde ikinin altında, bazen yüzde iki civarında yükselişler görüyoruz. Evet, euro geçtiğimiz aylarda bayağı bir yükseldi. Ama şimdi onun da dolar karşısındaki yükselişi durmuş durumda. Yani bundan sonra da parite buralarda kalacak gibi görünüyor. Yani euro'da da önümüzdeki dönemde ciddi bir yükseliş görmeyeceğiz. Ve bu koşullarda eğer enflasyon da düşecekse Türkiye'de, bunu elbette izleyeceğiz. Eğer enflasyon da düşecekse yüzde üçlük aylık T L'nin faiz getirisi şu anda yeterli gibi görünüyor. Ama bundan sonra tabii Merkez Bankası'nın daha ne kadar indirim yapacağı ve stopajın da burada kalıp kalmayacağı çok önemli. Burada kalıp kalmayacağı diyorum stopajın. Çünkü yüzde on yedi buçuğa daha yeni yükseltildi ve Murat Aysan diyordu ki eski bankacı, banka yöneticisi bu yıl yüzde yirmiye çıkmasını bekliyorum stopajın. yüzde yirmi, yani yüzde on yedi buçuğa zaten bayağı bir tepki gelmişti bu kanalın izleyicilerinden özellikle. Şimdi yüzde yirmiye çıkarılması T L'nin faiz getirisini bayağı bir azaltır. Niye bunu bekliyor Murat Aysan? Çünkü diyor ki stopaj arttırımı sonrasında, yani yüzde on yedi buçuğa çıkarılması sonrasında mevduattan ve para piyasası fonlarından, yani Türk lirasından bir kaçış olmadı. Sahiden de ben de baktım bugün para piyasası fonları on Temmuz'dan bu yana küçülmemiş, tam tersine büyümüş. Yani tasarruf sahipleri T L'den kaçmak yerine stopajın arttırması sonrasında T L'ye yönelmeye devam etmişler. Ve bu da Murat Aysan'ın dediği gibi önümüzdeki aylarda ekonomi yönetimine bir tur daha stopajı arttırma imkanı sağlayabilir. Çünkü niye arttırıyor ekonomi yönetimi stopajı, vergiyi? Çünkü bütçe açığı bir türlü dikiş tutmuyor. Ekonomi yönetiminin amacı bütçe açığının milli geliri oranını yüzde üç nokta bire indirmekti bu yılın sonunda. Ama şu anda yüzde dördün üzerinde ve yüzde dördün altına inmesi çok zor görünüyor. İşte yüzde dördün altına çekebilmek için bir yerlerden yeni vergi kaynakları yaratmaya çalışıyor ekonomi yönetimi. Bunun için yüzde on yedi buçuğa çıkardı ve bunun için yüzde yirmiye çıkarabilir önümüzdeki aylarda. Ve bunun için bu arada bugün otomobilde Ö T V'yi ciddi biçimde pek çok farklı modelde, kategoride arttırdı. Ona birazdan bakacağız. Ama işte bugünkü karar sonrasında piyasalar ne tepki verdi? Ona hızlıca bakalım. Bugün dolar ve euro bir miktar gevşedi. Borsaya alım geldi. Tahviller bir miktar gevşedi. Borsaya videonun sonunda her gün olduğu gibi bakacağız. Dolar bugün kapalı çarşıda kırk lira kırk üç kuruşla kırk lira elli bir kuruş arasındaydı. Yani düne göre çok sınırlı bir değer kaybı olduğunu gördük. Yani bugün bir miktar bu karar T L'ye yönelim yarattı. Euro da bugün serbest piyasada kırk yedi lira yirmi altı kuruşla kırk yedi lira kırk sekiz kuruş arasındaydı. Evet, bugüne otomobilde Ö T V zammıyla uyandık. Bunu aslında bekliyorduk. Dünkü videoda hatta değinmiştim. Cumhurbaşkanı'na elektrikli araçlarda batarya tipine göre yeni Ö T V oranları belirleme yetkisi verildi demiştim. Ve bunun da özellikle Tesla Y'nin Ö T V diliminin artıracağı beklentisini yarattığını, o nedenle de Tesla satışlarında rekor kırıldığını geçtiğimiz ay aktarmıştım. Ve onun ardından işte hemen Ö T V zammı geldi. Ve elektrikli araçlarda bir kere en düşük Ö T V yüzde yirmi beş oldu. Daha önce yüzde on olarak uygulanıyordu. Ve bunun sonrasında da şimdi bir kere elektrikli araçlara zam geldi. TOGG'un standart menzili bir milyon dört yüz kırk bin liradan bir milyon altı yüz otuz altı bin liraya bugün yükseldi. Bugünkü Ö T V zammıyla.
Tesla'nın Model Y'sinin arkadan çekişinin fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış altı bin liradan iki milyon yüz yirmi bin liraya bugün yükseltildi. Ama buna karşılık yerli üretim bazı araçların fiyatları ise dün gece resmi gazetede yayınlanan bu Ö T V kararı sonrasında bugün düştü. Çünkü bu kararda önemli bir detay var. Motor hacmi eşiği Ö T V'de bin üç yüz C C ve altı iken daha önce bin dört yüz C C ve altı olarak değiştirildi. Ve işte bu bir cümle değişikliğiyle Fiat Egea bir nokta dört Easy'nin fiyatı bir milyon yüz dört bin liradan bir milyon kırk üç bin liraya geriledi. Ve Renault Clio'nun da bu arada bir nokta sıfır Xtronic doksan modelinin fiyatı da bir milyon dört yüz doksan yedi bin liradan bir milyon dört yüz elli beş bin liraya düştü. Yani ekonomi yönetimi yerli araçların satışını arttırmayı ve ithal araçların satışını azaltmayı hedefliyor. Ama bu arada bunun bir kurbanı da TOGG olmuş gibi görünüyor. Altın bugün dünya piyasalarında da Türkiye'de de yüzde bir hatta biraz daha fazla değer kaybetti. Dün ons altın üç bin dört yüz elli dolara yaklaşmıştı. Şu anda Perşembe akşamı üç bin üç yüz altmış doların dahi altında olduğunu görüyorum. Yani yaklaşık bir seksen dolarlık kayıp var ve gram altında yurt içinde yetmiş lira civarında alış fiyatımız fizikisinin kapalı çarşıda düştü. Ne oldu bugün? Dün ben video yayınladıktan sonra Amerika ile Avrupa Birliği'nin yüzde on beş gümrük vergisine anlaşmak üzere olduğu yönünde Financial Times'ta bir haber yayınlandı. Ciddi bir kaynak, ciddi olduğu için de piyasa dikkate aldı ve bir anda risk iştahı arttı. yüzde on beş neden risk iştahını arttırdı? Çünkü daha kısa süre önce Trump bir Ağustos'tan itibaren Avrupa'ya yüzde otuz gümrük vergisi uygulayacakları tehdidini savurmuştu. yüzde otuz da çok yüksekti. Yani Avrupalı ihracatçılar açısından gerçekten çok ciddi problemlere yol açacaktı. Ama yüzde on beş gayet iyi bir oran. Yani iki tarafın ticarete kardeş kardeş bugüne kadar oldukları gibi devam edecek anlamı çıkıyor. Bu da işte dünyada risk iştahını arttırdı. Endişeyi azalttı. Ve böyle durumlarda ne olduğunu biliyoruz. Endişe arttığında altın yükselir, endişe azaldığında altın düşer. Ve işte bununla ons altında bugün seksen dolar civarında kayıp olduğunu gördük. Gram altında kapalı çarşıda dört bin dört yüz yetmiş liranın dün üzerine çıkmıştı. Bizim alış fiyatımız yeni bir rekordu. Ama bugün şu anda dört bin dört yüz liranın üzerinde tutunmaya çalışıyordu. Amerikan borsalarında bilanço mevsimindeyiz. Dün gece çok kritik iki bilanço vardı. Birinin beklentilerin üzerinde gelmesi ve fiyatı yükseltmesi, diğerinin ise kötü geleceği yönünde bir ortak kanaat vardı. O kötü gelmesi beklenen kötü geldi. Hatta beklentilerden bile daha kötü oldu. Tesla'dan bahsediyorum. Tesla kötü bir bilanço açıkladı ama daha önemlisi Elon Musk önümüzdeki çeyreklerde de bilançoların büyük olasılıkla kötü geleceğini söyledi. Çünkü dedi Trump Biden döneminde elektrikli araçlara verilen destekleri kesiyor ama bu da önümüzdeki çeyreklerde de işte Tesla'nın bilançosunun kötü gelmesine büyük olasılıkla neden olacak.
Bugün yüzde yedi buçuk civarında, bununla Tesla hissesi aşağıdaydı. Alphabet'in yani Google'ın ana şirketinin ise beklentileri yeneceği ve zaten son bir ayda güçlü bir yükseliş görmüştük. Bu hissede yükselişin biraz daha devam edebileceği bekleniyordu. Bu da tam öyle oldu. Bunu dünkü videoda aktarmıştım. Google beklentilerden daha iyi bir bilanço açıkladı ve bunun etkisiyle piyasa öncesi işlemlerde yüzde üç civarında Google hissesi artıdaydı. Borsa İstanbul'a geçeceğiz. Merkez Bankası'nın bugün kararına nasıl tepki verdiğine bakacağız. Ama ondan önce geçen hafta belirtmiştim. Artık her hafta Amazon nokta com nokta tr'den bir kitap tanıtmak istiyorum. Bugün şu anda okuduğum kısa iktisat tarihinden kısaca bahsetmek istiyorum. Andrew Lee yazarı, yeni bir kitap. Türkçe'de yeni çevrildi. Adı üzerinde kısa iktisat tarihi, gerçekten de kısa bir kitap. Ama o kısa kitaba antik çağdan bugüne kadar sığdırmadığı şey yok. Yani altından paranın nasıl icat edildiğine, bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranından bin dokuz yüz yirmilerde Almanya'da görülen hiper enflasyona ve günümüze kadar çok sayıda şeyi benim aslında bu videolarda yaptığım gibi birbirine bağlayarak, hani ben nasıl işte altını borsaya, borsayı Merkez Bankası'na bağlıyorum. O da sayfalar boyunca, ki dediğim gibi çok uzun bir kitap değil, sayfalar boyunca bunları birbirine çok güzel biçimde bağlayarak, yani insan gerçekten kitabı elinden bırakamıyor, anlatıyor. Bu kitaba Amazon nokta com nokta tr üzerinden ulaşmanız, sipariş etmeniz ve çok kısa süre içinde elinize ulaşmasını sağlamanız mümkün. Geçelim Borsa İstanbul'a. Ve Borsa İstanbul bugün elbette faiz kararına göre bir hareket gördük. Zaten artıdaydı karar öncesi, karar sonrası bayağı alım geldi ve beşe doğru artıları bayağı arttı. Banka endeksi yüzde üçe yakın artı oldu ama sonra kar realizasyonu geldi. Yine de karar öncesine göre daha yukarıda kalmayı, kapatmayı başardı. Bugün Tera Menkul yine taban oldu. Aman dikkat. Ve yarın bundan sonra ne olabilir, bu karar nasıl etkileyebilir, onu da bugünkü videoda kısaca değineceğiz. Ama önce sabaha gidelim. Sabah açılış yüzde sıfır nokta otuz dokuz artıydı, on bin altı yüz otuz. En yüksek on bin yedi yüz seksen üçü gördü. En düşük on bin beş yüz doksan bir. Kapanış on bin altı yüz seksen dokuz. yüzde sıfır nokta doksan iki artı. Bankalar yüzde bir nokta on iki artı. Sanayi yüzde bir artı. Hacimde bayağı artış oldu bugün. yüz doksan yedi milyar liraya geldi. Şimdi faiz kararı öncesinde endeks yüzde sıfır nokta kırk artıydı. Karardan sonra dalgalı bir seyir oldu. Bir saat sonra yüzde biri geçti artısı ana endeksin, kapanışa doğru alımlar arttı. beş öncesinde ana endeksin artısı yüzde ikinin de üzerine çıktı. Bankalar yüzde sıfır nokta elli beş artıydı karar öncesinde ve beşe doğru yüzde üçe yakın artı oldu. Sanayinin artıları yüzde sıfır nokta elliden yüzde bir buçuğa kadar yükseldi. Ama beşten sonra işte biraz satış geldi. Kar satışıyla yine de ama gün sonunda dediğim gibi karar öncesine göre daha yukarıdan kapatmayı başardı. Bugün on bin sekiz yüze çok kritik olan seviyeye, yani on dokuz Mart öncesindeki zirveye çok yaklaştı borsa dirence ama geçemedi. Bugün niye faiz kararı olumlu etkiledi? Niye alım oldu? Çünkü üç yüz baz puan indirim videonun başına belirttiğim gibi olumlu bir sürpriz oldu. Beklenti iki yüz elli baz puandı, onun bir tık üzerinde.
Aslında Merkez Bankası geleceğe dair net mesajlar vermedi. Yani bundan sonra da faiz indirimlerini sürdüreceğim demedi ama piyasa öyle algılamayı bugün tercih etti. Oysa bugün faiz kararının metnine daha önce olmayan bir cümle girdi. Adımların büyüklüğü enflasyon görünümü odaklı, toplantı bazlı ve ihtiyatlı bir yaklaşımla gözden geçirilecek. Yani enflasyon düşüyorsa indirimlere devam edeceğiz dedi. Ama onu çok umursamadı borsa. İndirimlerin devam edeceği işte beklentisiyle bugün bayağı bir alım gördük. Ama bugün tabii Bank of America faktörünü göz ardı etmemek lazım. Karar öncesinde iki nokta üç milyar lira civarında eksiydi BOFA ve gün sonunda sekiz yüz elli milyon lira arttı. Yani daha sonra üç milyar liraya yakın alım yaptı ve onun alımları bugün borsadaki yükselişi bayağı bir destekledi. Bank of America bugün ne aldı diye baktığımızda Yapı Kredi Bankası, Akbank, Aselsan, Sabancı, Ford Oto aldı. Yapı Kredi Yatırım ise Ziraat'in banka fonunu BİM, T A V, Tüpraş, Akbank aldı ve İş Yatırım ise İşçi, Koç, Yapı Kredi Bankası, Akbank ve Garanti bugün sattı. İlk beşi netleştirdiğimizde gün sonunda yüz yetmiş yedi milyon lira eksi olduğunu gördük. Bugün Koç Holding, Adese ve BİM'e ciddi para girişi gördük. Efes, T A V ve İşçi'den de ciddi para çıkışı bugün oldu. Hacimli pozitif ayrışanlar bugün İşçi, Yapı Kredi Bankası, Akbank ama bankalarda Garanti negatif ayrıştı ve eksi kapattı. Aselsan, Koç, Sabancı, BİM, Tofaş, Mia, Katılım Evim, Astor ve Ford, bunlar hacimli pozitif ayrışanlar. Negatif ayrışanlar Tera Menkul bugün taban yani dip oldu ve Mopaş o da taban dip oldu. Destek Factoring bir başka Tera kağıdı bugün negatif ayrıştı. T A V, Kardemir, Efes, Altınay Savunma ve Pasifik Teknoloji bugün negatif ayrışanlardı. Sektörlerde ise bugün sadece inşaat ve leasing factoring eksiydi. Şimdi yarın için baktığımızda destek ve zarar kes seviyesi yine on bin beş yüz, direnç yine on bin sekiz yüz. Bugün iki yüz elli baz puanlık bir indirim olsaydı ciddi bir kar realizasyonu görme ihtimalimiz yüksekti. Ama üç yüz olması iyimserliğin yarına da sarkacağını açıkçası düşündürüyor. Güçlü bir olasılık ama tedbiri de elden bırakmamak lazım. on bin beş yüz aşağı kırılırsa borsada satışlar artar. Yarın yirmi otuzda tekrar görüşmek üzere.